Herkese merhaba. Yeni bir video ile daha karşınızdayız. Yine Trabzonspor'un gündemini dilimiz döndüğünce size aktarmaya çalışacağız. Ee, Allah sağlık sıhhatten ayırmasın. İnşallah her şey yolundadır. Trabzonspor için şu anda gidişat oldukça olumlu. Ee, Cuma günü tabii Çaykur Rizespor karşılaşması var. Ee, iki takım açısından da çok önemli. Trabzonspor kalan dört maçını, geçen hafta beş diyorduk. Bu kez kalan dört maçını kazandığı takdirde rakiplerinin ne yaptığına bakmaksızın şampiyonluğunu ilan ediyor. Ama konuk ekip Çay, daha doğrusu ev sahibi ekip Çaykur Rizespor için de kümede kalma noktasında çok kritik bir karşılaşma. Kalan süreçte dokuz haftada bakalım e, komşu takım Çaykur Rizespor ligde kalabilecek mi? Ama tabii Trabzonspor şampiyonluk yolunda, yolunda bu kritik engeli de kayıpsız geçmek istiyor. Bordo Mavili takımda bu karşılaşma öncesi Vitor Hugo ve Marek Hamšík sakatlıkları nedeniyle forma giyemeyecek. E, ayrıca Uğurcan Çakır kart cezalısı olduğu için oynayamayacak. Puacha'da Trabzonspor Kulübü itiraz yaptı. Bakalım o itiraza nasıl bir cevap gelecek e, tahkim kurulundan. Cezası düşecek mi? E, bununla ilgili bekleyiş var ama zaten sol bek bölgesinde ilerleyen günlerde de yine bunu muhtemel on bir üzerine daha farklı konuşuyor oluruz. E, sol bek üzerine de e, bir değişim olacaktır. Yani Trondsen mi Yusuf Erdoğan mı derseniz sanki Yusuf Erdoğan biraz daha sol bek için şu an ön plana çıkmış gibi gözüküyor. Ama maç gününe kadar zaten muhtemel on biri konuşuyor oluruz. Marek Hamšík'ten başlayalım. Bildiğiniz gibi ülkesine gitmişti kontrole. Oradan gelen sonuçlarla Trabzonspor sağlık ekibinin yaptığı sonuçlar karşılaştırıldı. İki tarafın da bulguları aynı şekilde. Oyuncunun yaşı itibariyle iyileşme sürecinin zaman aldığı, bu yüzden bir süre daha istirahat etmesinin daha uygun olacağına kanaat getirildi. E, milli maç arası var Çaykur Rizespor maçının ardından. O milli maç arasından sonra artık Marek Hamšík'in Trabzonspor formasına kavuşması bekleniyor. Çok uzun bir zaman oldu zaten. E, bugün yanılmıyorsam altmış birinci gün olması lazım. Çok çok uzun bir süreç. E, umarım tam sağlıklı bir şekilde geri döner. Kalan, hani Çaykur Rizespor maçında oynama ihtimali olmadığı için kalan sekiz haftalık bölümde, bu arada net ifadeler de kullanmayalım. E, şu an için oynama ihtimali beklenmiyor. E, kalan sekiz maçlık süreyi yetişir umarım diyelim. E, Dorukhan Toköz zaten sakatlığını tamamen atlattı. Son karşılaşmada oyuna sonradan girdikten sonra da gerçekten inanılmaz bir katkı sağladı. E, Trabzonspor'un sezon başında yaptığı en değerli, mantıklı transfer hamlelerinden bir tanesi Dorukhan Toköz. Sağ beki yedekliyor. Orta sahada hem altı hem sekiz oynuyor. Ee, inanılmaz bir oyuncu. Ee, sezon sonuna kadar muhtemelen bu performansını kat be kat artıracaktır. Milli takımdan da davet alacaktır. Milli takım daveti demişken Trabzonspor'da birçok oyuncunun gözü kulağı orada. Uğurcan Çakır, Dorukhan Toköz, Abdülkadir Ömür, hatta Berat Özdemir, Ahmet Can Kaplan. Hani yabancı oyuncuları Trabzonspor'un çok formda gözüküyor ama bu isimler de milli takımdan davet bekleyen isimler. O yüzden e, Bu noktası da çok çok önemli. Bakalım oyunculara davet hangilerine gelecek, kaç tanesine gelecek. Zaten Ahmetcan alt kategorilerde de görev yapıyor. O da ilerleyen süreçte yine size aktarıyor oluruz. Ee, diğer bir detay da Denswil konusu. Çok fazla da yorum geliyordu. Orayla ilgili güzel gelişme yaşandı. Ee, Stefano Denswil'in takımda kalmasına çok sıcak bakıyor teknik direktör Abdullah Avcı. Ve oyuncunun menajeriyle önümüzdeki günlerde bir araya gelinecek. Oyuncuya gelecek sezonda bu takımın bir parçası olmasının istendiği iletilecek. Rakamsal konular görüşülecek ve anlaşma sağlanırsa Denswil'in gelecek sezonda bu takımın bir parçası olma ihtimali yüksek. Sol stoper konusunda yani sorun olmayacak Trabzonspor'un. Ahmetcan Kaplan, Vitor Hugo ve Denswil gerçekten inanılmaz kaliteli bir rekabet olacak. Hangisi yedek kalırsa üzüleceğiniz bir nokta olacak ama Şampiyonlar Ligi ve gelecek sezon ve uzun yıllara damga vurmak istiyorsan işte kadro kaliten bu şekilde olacak. Ama aynı şeyi sağ stoper için söyleyemiyoruz. Orada çok ciddi bir rekabet ortamı oluşması gerekiyor. Orayla ilgili e, şu andan yine çalışmalar başladı. Şu an şampiyonluk mücadelesi devam ederken çok transfer konuşup bu konuda <coughs> affedersiniz, ilgiyi dağıtmak istemiyorum ama bir yandan görüşmeler de var. Onlardan da sizi e, mahrum bırakmak istemiyorum. Çünkü yönetim o kadar güzel hamleler yaptı ki transfer sezonu bitmeden oyuncuları kadrosuna kattığı için yine gözler o yanda. Kaan Ayhan şu anda o bölge için yine ön plandaki isimlerden bir tanesi. Ee, bakalım sezon sonu İtalyan kulübü ikna edilebilecek mi veya sezon sonuna kadar olan süreçte. Diğer önemli noktalardan bir tanesi de artık Trabzonspor'un oyuncularına talipler artmaya başladı. Abdülkadir Ömür'ün performansı gerçekten inanılmaz bir seviyeye doğru gidiyor. Son iki karşılaşmada gerçekten çok ciddi katkı sağladı ve kariyerinde en fazla gol attığı sezonu yaşıyor Abdülkadir Ömür. Sadece Abdülkadir Ömür değil, aynı zamanda Anthony Nwakaeme de profesyonel futbol kariyerinde lig maçlarında skora en fazla katkı yaptığı dönemi yaşıyor. on bir gol, on asist, yirmi bir gole katkı yaptı Anthony Nwakaeme. Ne Trabzonspor'da ne de Beersheva'da bu performansa ulaşamamıştı. O yüzden bir yandan takım oyunu bu kadar kaliteliyken bir yandan da bireysel performansların bu denli artması gerçekten bir teknik adam başarısı. İnanılmaz bir şekilde bu noktada saygıyı hak ediyor Abdullah Avcı. Sadece o da değil bu arada. Cornelius da Parma'da yakaladığı başarıyı şu an itibariyle yakalamış durumda. Ve ligin bitmesine daha uzun bir süreç var. Bakalım o kariyerini de o da yeni performansını, Parma'daki dönemini geçebilecek mi? Djaniny Trabzonspor formasıyla en iyi sezonunu yaşıyor ki on birde oynamıyor, sonradan girerek bunu başarıyor. Visca geldiği andan itibaren hem skor katkısıyla hem de defansif katkısıyla çok ileri seviyede bir oyuncu zaten.
Bireysel performanslara gidip hani çok çok da burayı gündemi de dağıtmak istemiyorum ama gerçekten inanılmaz güzel bir başarı var orada. Onlara da bir yandan vurgu yapmak gerekiyor. Ee, diğer noktada milli maç arasından sonra içeride oynanacak olan Beşiktaş maçında özellikle Vira grubu öncülüğünde çok güzel bir koreografi çalışması da var. Onunla ilgili de açıkçası sabırsızlanıyoruz. Çünkü geçmişte o kadar güzel işlere imza attı ki o grup, Vira grubu, yine aynı güzel işlere imza atacaklarına şüphe yok. Sabırsızlıkla bekliyoruz. Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak. Hani birçok şey biliyoruz aslında ama bunları size lanse edip işin sürprizini bozmak hiç doğru olmaz. O yüzden görelim orada, heyecanı orada yaşayalım. Ama önce Çaykur Rizespor maçı tabii. Çaykur Rizespor maçında bakalım Abdullah Avcı nasıl bir oyun planıyla sahaya çıkacak. Onunla ilgili de yine e, bazı detayları sizlerle paylaşıyor olacağız önümüzdeki günlerde. Bir de Mehmet Sedef konusu var. E, bildiğiniz gibi sosyal medya üzerinden bir yayında Trabzonspor'a bazı e, söyle Trabzonspor hakkında bazı belgelere dayanmayan söylemlerde bulunmuştu. İftiralarda bulunmuştu ama Trabzonspor Kulübü hemen bugün itibariyle Cumhuriyet Savcılığına başvuruda bulundu ve Mehmet Sedef hakkında suç duyurusu başvurusu yaptı. Bakalım bundan sonraki süreç nasıl gelişecek? Eğer bir bilgi belge yoksa işte ben duydumla koskoca bir camiye lekelemek de çok doğru değil. Süreç zaten artık hukuki boyutta. Bu konuda da çok fazla hani işin içerisine girip olayı dağıtmanın da bir anlamı yok. Bir yandan da erken şampiyonluk konusu var ki orası e, bambaşka bir video geçecek. Bazı analizler yapmak gerekecek. Onu da belki yarın size aktarıyor oluruz ama bugünlük böyle keyifli sohbet tadında bir video çekelim istedim. O yüzden gelişmeleri de bu şekilde size aktarayım dedim. Bu arada e, gerçekten bunu hani sadece Trabzonspor'la ilgili değil, şu konularda da bazı videolar çekersen, işte şehrin şurası veya şu konulara da değinirsen, vlog tarzı videolar isterseniz bu konudaki görüşlerinizi de bana aktarırsanız çok mutlu olurum. Çünkü hani bu kanalın e, sizin kanalınız olduğunu düşünün. Hep hani izlenmesi, hep bir şekilde canlı kalmasını istiyorum ama her gün de aynı konuları tekrarlayıp bazı şeylerde canınızı da sıkmak istemiyorum. O yüzden gerçekten önerilerinize sonuna kadar açığım. Ya şu tarz videolar iyi olur. E, şunlara, konulara değinirsen çok iyi olur. Bu tür detaylarla ilgili de en azından bana bazı fikirler sunarsanız e, çok mutlu olurum. Gerçekten inanılmaz e, yaratıcı düşünceler ortaya çıkıyor. Bunları da birçok kez gördük. Bu arada e, sevgili e, yorumcu abim, aslında yorumcu demeyeyim, biraz haksızlık etmiş olurum. Futbol adamı çünkü scoutlık yaptı, işte Instat Türkiye direktörlüğü yaptı, futbol kitapları yazıyor, çeviriler yapıyor, oyuncu izliyor. Adem abinin de son dönemde yaptığı yorumlara gösterdiğiniz ilgi, alakadan dolayı gerçekten çok mutluyum. O hak ettiği yerlere inşallah gelecek. Ee, biz gülmeye devam edelim. Geçtiğimiz maçı girerken bir tane kadın taraftar ablamız e, oradan bağırmıştı hep gülmeye devam et diye. O kadar mutlu oldum ki en azından bir şeylere dokunabiliyorsak Ne mutlu bizlere. Bu arada e, Trabzonspor taraftarlarının gerçekten e, takıma duyduğu sahiplenme duygusu şu an bambaşka. Şu an e, T S Club'larda large forma bulmakta biraz sorun yaşanılıyor ama kulüp oradaki tedarik olayını şu anda e, devam ediyor. altmış beş bin ek sipariş verdi. Onları bekliyorlar. Umarım orayla ilgili de e, sorunlar kısa süre içerisinde çözümlenir. Çünkü forma bulamayan da çok sayıda taraftar var. Bugünlük yine videomuzu da burada sonlandıralım. Dediğim gibi biraz sohbet tadında oldu. Görüşlerinizi, fikirlerinizi de bekliyorum. Umarım beğenirseniz, tabii beğendiyseniz eğer. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah sağlık, sıhhat, güzel ömürler versin. Allah'a emanet olun.